Her gün onlarca, belki yüzlerce sohbet ediyoruz, değil mi? Peki bunlardan kaç tanesi aklımızda kalıyor, kaç tanesi gerçekten bir iz bırakıyor? İşte bugün o sıradan konuşmaları alıp nasıl unutulmaz anılara dönüştürebileceğimize, yani bu sanata birlikte bakacağız. O zaman haydi şu soruyla başlayalım. Bir sohbeti gerçekten unutulmaz yapan şey ne olabilir ki? Sadece ağzımızdan çıkan kelimeler mi? Yoksa o an iki insan arasında paylaşılan o tarifsiz duygu mu? Çünkü bütün sır burada. Olay kelimelerin çok ötesinde. Mesele sadece bilgi alıp vermek değil. Asıl mesele karşınızdaki insanla aranızda gerçek bir köprü kurabilmek. İşte bu analizin temelinde de tam olarak bu var. Bağ kurma teknikleri. Peki nereden başlıyoruz? İlk bölümümüz oyun kıvılcımını ateşlemek. Bakın, bir insanla bağ kurmanın en kolay yolu o sıkıcı, alışılmış kalıpları bir kenara bırakıp işin içine biraz oyun katmaktır. Yani o ciddiyet duvarını yıkacak ilk kıvılcımı çakmak. Size ilk tekniği söylüyorum. Yanlış tamamlama tekniği. Hani biri konuşur, bir an duraksar ya, işte tam o an araya girip cümlesini komik, hatta absürt bir şeyle tamamlıyorsunuz. Bu hareket anında ortamı ısıtıyor, çok daha eğlenceli bir hava yaratıyor. Bunun ne kadar işe yaradığına dair müthiş de bir örnek var. Dwayne The Rock Johnson'a soruyorlar, ıssız bir adaya düşsen yanına ne alırsın diye. Partneri tam cevap verirken yiyecek alırdım ve dediği anda Johnson lafa giriyor ve diyor ki vagisil. İşte bu. Bu beklenmedik absürt cevap var ya, herkesi anında kahkahalara boğuyor. Kalıpları kırmak dediğimiz şey tam olarak bu işte. Bir başka oyun tekniği de hani o bildiğimiz arkadaşça takılma var ya, amaç kırmak değil, tam tersi. Sohbete böyle biraz heyecan, biraz öngörülemezlik katmak için yapılan o hafif, esprili şakalar. Yalnız bunun iki tane altın kuralı var, bunlara dikkat. Birincisi, yaptığınız şaka o kadar abartılı olmalı ki gerçek olmadığı anlaşılsın, kimse alınmasın yani. İkincisi de çok önemli. Sadece başkalarına değil, ara sıra kendinize de laf atın. Böylece bunun sadece bir oyun olduğunu, kimseyi hedef almadığınızı herkes anlar. Oyun kısmını hallettik, sohbeti biraz ısıttık. Şimdi işin daha derin kısmına geçiyoruz. İnsanlar arasında o duygusal bağı kuran, o yakınlık köprüsünü inşa eden tekniklere bakacağız. Şurası çok kritik. Sohbet sırasında yapılan o küçük şakalar, espriler var ya, onları aslında birer bağlantı kurma teklifi gibi düşünün. Karşınızdaki kişi size bir kapı aralıyor aslında. O kapıdan içeri adım atmak ya da atmamak, işte bu tamamen sizin vereceğiniz tepkiye bağlı.
Peki bu teklifi nasıl kabul edeceksiniz? Aslında çok basit. O bir şaka mı yaptı? Siz de ona eşlik edin, hatta mizahı bir tık daha ileri taşıyın. Ya da en basiti, hiçbir şey aklınıza gelmiyorsa bile sadece içten bir kahkaha atın. Kendinize gülme izni verin. Bu bile başlı başına seni duydum, anladım ve seninleyim demenin en güçlü yolu.
Bağı güçlendirmenin bir başka yolu daha var. Stratejik dokunuş. Hani o sohbetin en güzel anları olur ya, bir kahkaha patlar, samimi bir iltifat edilir. İşte tam o anlarda yapılan küçük, uygun bir fiziksel temas, o pozitif duyguyu adeta mühürler. Aradaki bağı inanılmaz güçlendirir.
Ama dikkat, bunun da kuralları var. Yanlış anlaşılmalara mahal vermemek için. Birincisi, çok kısa tutun. 1-2 saniye yeterli. İkincisi, eğer bir grup içindeyseniz sadece bir kişiye değil, herkese eşit davranın. Böylece niyetinizin sadece arkadaşça olduğu anlaşılır. Ve tabii ki üçüncüsü, en önemlisi, mahrem bölgelerden kesinlikle uzak durun.
Peki güvenli bölgeler neresi? Şöyle düşünün. Omuz, ön kol, hatta diz. Bunlar genellikle arkadaşça ve güvenli kabul edilir. Ama bel, kalça veya üst bacak gibi daha kişisel bölgeler, evet, bunlar riskli olabilir. Bu ince çizgiyi bilmek niyetinizin doğru anlaşılması için anahtar rolü oynuyor.
Ve şimdi geldik en güçlü silaha. Bir sohbeti alıp gerçekten unutulmaz kılmanın zirvesine, hikaye anlatıcılığı. Bir anıyı, bir duyguyu, bir dersi, hikayenin o büyülü gücüyle karşıya aktarma sanatı.
İyi bir hikaye anlatıcısı olmanın dört tane sırrı var. 1. Karakterleri canlandırın. Ses tonunuzu değiştirmeniz bile yeter. 2. Kahkahayı duyunca bir an durun. Bırakın insanlar o anın tadını çıkarsın. 3. Espriden önceki es tekniği. Yani en heyecanlı yerde bir an duraklayıp beklentiyi arttırmak. Ve 4. Cebinizde her duruma uygun, anlatmaya hazır birkaç hikayeniz olsun.
Mesela Emily Blunt'ın Paris'te taksi bulmaya çalıştığı bir anısı var. Hikaye aslında çok basit. Ama olayı komik yapan şey ne biliyor musunuz? Şoförün sesini taklit etmesi, o anı canlandırması. İşte bu küçük canlandırma sıradan bir anıyı alıp kahkaha tufanına dönüştürüyor. Canlandırmanın gücü bu kadar büyük.
O espriden önceki es tekniği var ya, işte o beklentiyi tavan yaptırıyor. Yine Emily Blunt'tan bir örnek, Tom Cruise ile bir anısını anlatıyor ve şöyle diyor: "Bana baktı ve şöyle dedi" ve tam burada duruyor. Düşünün, o an herkes nefesini tutmuş, ne gelecek diye bekliyor.
Ve o kısacık sessizliğin ardından cümleyi patlatıyor. Bu bir meydan okuma. Eğer o duraksama olmasaydı bu cümlenin etkisi bu kadar güçlü olabilir miydi? Asla. İşte bu küçük teknik dinleyiciyi tamamen avucunuzun içine almanızı sağlıyor.
Evet, yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Şimdi bütün bu konuştuklarımızı bir toparlayalım. Şunu unutmayın. Bunlar böyle katı, değişmez kurallar değil. Bunlar sizin kendi sohbet tarzınızı, kendi imzanızı yaratmanız için birer alet çantasındaki araçlar gibi.
Çünkü günün sonunda bütün bu teknikler sadece birer araç. Asıl amaç daha komik, daha havalı görünmek falan değil. Tek bir amaç var. Karşınızdaki insanla samimi, gerçek bir bağ kurabilmek.
Öyleyse bitirirken size en başta sorduğum soruyu biraz değiştirip yeniden sormak istiyorum. Bir odadan çıktığınızda, bir sohbeti bitirdiğinizde, geride kalan insanların aklında nasıl bir anı bırakmak istersiniz? Bıraktığınız iz ne olacak? İşte cevap, sizin kendi sohbet imzanızda gizli.